Gelenler vardır pirim.
Sencer, yiğidim. Ahvali nasıl idir?
Hay ismi şerifiyle yeniden hayata döndü.
Çok şükür. Hemedani Hazretleri. Hikmetiniz malumumuz idir. Cemalinizi görmek ile bahtiyar olduk.
O bahtiyarlık bize aittir sultanım.
Ne vakit kendine gelir?
Takat getirip uyanabilmesi için tez tedaviye ihtiyacı vardır.
Yetimlik zordur, bilirim. Cihan hükümdarı da olsan, babanın eksikliğini bir ömür taşırsın içinde.
Babanın olmadığı yer soğuktur sultan. Ama şükür ki devlet ocağımız bizi ısıtır.
Yıllar evvel kaybettiği babasını özlemiş belli ki.
Sen hele bir sağ salim uyanasın yiğidim. Sana sözüm olsun. Yüreğindeki soğuk yeri biz ısıtacağız.
Sultanım, Kınık Obası buraya yakındır. Emriniz olur ise Sencer'i bizim obaya götürelim.
Kutsal emanetler yanında yok belli ki. Onu bu hale getirenler elinden almış. Kimler olduğunu öğrenmek için de kendine gelmesi gerek. Hazırlanın, ben de obaya geleceğim.
Sultanım, siz zahmet buyurmasaydınız, icap edeni biz yapar idik.
Ben de icap edeni yapacağım zaten. Hem kutsal emanetlerin yerini öğrenmem gerek, hem de Sencer'i anasına kendi ellerimle teslim edeceğim.